Herkese merhabalar arkadaşlar. Size TikTok'ta takipçi yapabileceğiniz bir siteyi göstereceğim. Önce kanalıma abone olup arkadaşlar, abone olduktan sonra yorumlarda kullanıcı adınızı yazın. Ben de sizlere hediye TikTok takipçisi atacağım. Şimdi burada bir saniye yazıyor. Bende sıfır yazıyor çünkü ben bekledim bitmesini size göstermek için. Siz de bekleyin öncelikle saniyenin bitmesini. Daha sonra arkadaşlar kullanıcı adınızı doğru yazın ve en fazla on bin adet gönderin. Yani on binden fazla gönderdiğinizde olmayacak. Ben denedim. Olmuyor. beş bin olabilir. üç bin, yedi bin, sekiz bin hepsi olabilir. Ama on binden fazla yazmayın günlük olarak. Bir de buradan TikTok'u seçin arkadaşlar. Instagram değil, TikTok seçin TikTok için. Zaten TikTok otomatik seçecek. Süre bitince de gönder butonuna basın. Bizi bir sayfaya atıyor. Burada bir sistem var. Burası algılıyor. Burada iki dakika arkadaşlar gezmeniz gerekiyor. Böyle sistem algılıyor. Hareket etmeniz de gerekiyor iki dakika boyunca. Böyle yavaş yavaş biraz bırakın. Sonra böyle de yapabilirsiniz. Daha sonra sıraya alınıyor hileniz. Size sıra gelince gönderiliyor arkadaşlar. Ee, buradaki paketler de ücretli olarak bu sitenin gönderdiği paketler. Daha fazla ve daha hızlı istiyorsanız buradan da anlık olarak gönderebiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.